TrendyolSatıcıları, sizlerden gelen merak edilen genel soruları cevaplayalım. Vergi levhası olmadan satış yapılabilir mi? Hayır, resmi bir kayıt gerekli. Trendyol kargo ücretini kim öder? Burada iki farklı model var. Trendyol anlaşmalı satıcıların ödediği model ve satıcıların kendi anlaşmalarını yaparak ödediği model. Fakat her iki durumda da kargo ücreti satıcıya aittir. Trendyol komisyonuna kargo dahil mi? Hayır. Komisyon ve kargo ücretleri ayrı ayrı hesaplanır ve ödenir. Trendyol'da satış yapmak karlı mı? Son birkaç yılda maalesef karlılık oranları ciddi bir düşüş yaşadı. Bu düşüşün nedenleri arasında artan kargo ücretleri ve işletme maliyetleri bulunuyor. Ancak niş bir ürün grubunda veya kendi markanız için özel ürünler sunarak hala karlı kategorilerde başarılı olabilir misiniz? Evet, olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol satışlar.
UFly. Digital Solution Partner.